Birinci soruda verilen eşitliğe göre m kaçtır? Arkadaşlar bu soruda şu dikkatinizi çekmiştir muhakkak. Bir tarafta kök 6 eksi kök 5 var. Diğer tarafta kök 6 artı kök 5 var. Bunlar birbirinin eşleniği olan ifadeler. Şimdi biz bu tür eşlenik ifade gördüğümüzde bir şekilde bu eşlenikleri çarpmalıyız. Şimdi bunu çarpmak için ben şunu tercih edeceğim. Kök 6 eksi kök 5 ifadesinin eşleniği olan kök 6 artı kök 5. Tabii ki bunların çarpılabilmesi için de m artı 1. kuvvetiyle eşitliğin her iki tarafını çarpıyorum. Kök 6 artı kök 5 üssü m artı 1. İki tarafı bu sayıyla çarparsam burada üsler eşit olduğu için tabanlar çarpılır. Bu da iki kare farkından kök 6'nın karesi 6, kök 5'in karesi 5, 6 eksi 5 1, 1'in de m artı 1. kuvveti yine 1. Yani şuradaki işlemin sonucu 1 çıkar. Diğer tarafa gelelim. Burada bu kez tabanlar eşit olduğu için ortak taban aynen yazılır. Kök 6 artı kök 5 üstlerse toplanır. M eksi 5 ile m artı 1'in toplamından 2m eksi 4. Kök 6 artı kök 5 sıfırdan farklı bir reel sayı ve bu sıfırdan farklı reel sayının hangi kuvveti olmalı ki cevap 1 olsun? Tabii ki mecburen bunun sıfırıncı kuvveti olmak zorunda. 2m eksi 4 sıfıra eşitse buradan 2m 4'e, dolayısıyla m sayısı da 2'ye eşit olmak zorundadır. Doğru cevap A şıkkı. İkinci soruda A ve B pozitif tam sayılar, P bir asal sayıdır. A küp eksi B küp P olduğuna göre A çarpı B'nin P türünden eşiti nedir? Arkadaşlar A küp eksi B küpü sayısal değer içeren formülünden şöyle yazabilirim. A eksi B'nin kübü artı 3 çarpı A çarpı B çarpı A eksi B. Bu formülü yazabiliriz. Şimdi A küp eksi B kübü P verdiğine göre bunun yerine P'yi yazalım. Arkadaşlar A ve B sayıları nasıl sayılar olmak zorunda? Bunlar asal sayı olduğuna göre, P sayısı bir asal sayı olduğuna göre A sayısından B sayısı çıktığında nasıl bir şey kalmalı? Şimdi bunu da şöyle düşünebilirsiniz. A küp eksi B küpün diğer taraftan çarpanlar formülünü yazdığımızda birinci eksi ikinci çarpı birinci artı birinci ile ikincinin çarpımı artı ikincinin karesi. Şimdi bunun P gibi bir sayıya eşit olabilmesi için, ki P sayısının asal olduğunu soru bize söylemiş. P asal olduğuna göre P'nin çarpanlarından biri 1, diğeri de P'nin kendisi olması lazım. Şimdi 1 olan çarpan tabii ki A eksi B olur. Çünkü A'nın ve B'nin pozitif tam sayı olması durumunda bu ifadenin 1 çıkması imkansızdır. Pozitif sayıların bu toplamları 1 yapamaz. Öyleyse A eksi B 1 olmak zorunda. Bakın buradan A eksi B'nin 1 olduğunu elde ettim. Şimdi bunu getirelim. Bu formda yerine yazalım. A eksi B gördüğümüz yere yazıyoruz. 1'in kübünden 1 gelecek. Yanında 3 çarpı A çarpı B var. A eksi B'nin yerine yine 1 geldi.
Soru bizden A çarpı B'yi istemişti. Bakın 3AB'yi sabit tutalım. 1'i sol tarafa atalım. P eksi 1 eşittir 3AB. Her iki tarafı da 3'e bölersek A çarpı B eşittir P eksi 1 bölü 3 olur. Doğru cevap D şıkkı. Üçüncü soruda verilenlere göre bu ifadenin değeri kaçtır? Arkadaşlar bir soru içerisinde bir tam kare varsa, ifadenin karesi varsa ve aynı zamanda bunların katsayıları varsa, çarpılmış şekli varsa burada bir tam kare olmalı demiştik. Şimdi m kare var, 9n kare var, bir de m ile n çarpılmışlar. Şimdi m ile n'in çarpılabilmesi için bu m'nin ve n'nin mutlaka aynı kare içinde yer alması lazım. Şimdi m kare varsa bir tane m'in karesinden gelecek. 9n kare olması için bu 3n'in karesinden gelmeli. Zaten bir de çarpımlarının iki katı eksi 6 mn oluyor mu? Araya bir eksi koyarsak bunların çarpımlarının iki katı bu 6 mn'i vermiş olacak. Şimdi şu ifadeyi bulduk. Bakın burası şuradan geliyor. Diğer taraftan 2m eksi 6n eksi 11 var. Bu da şimdilik bir dursun. Şöyle yazalım. 2m eksi 6n artı eksi 11. Buradan arkadaşlar m eksi 3n ifadesini elde etmek için bakın ilk verilen ifadede o denklemde içler dışlar çarpımı yapalım. M eşittir 3n artı 6. 3n'i sol tarafa atarsak m eksi 3n eşittir 6 bulunur. M eksi 3n gördüğümüz yere 6 yazarsak karesi 36 artı 2m eksi 6n. Şimdi bu 2m eksi 6n'i de iki parantezinde düşünün. M eksi 3n yapar ki onun az önce 6 olduğunu söylemiştik. 6 ile 2'nin çarpımından 12, yanında eksi 11. Şimdi bunu toparlayalım. 12'den 11 çıkarsa 1, bunu da 36 ile toplarsak cevap 37 olur. Dördüncü soruda verilenlere göre A kaçtır? Arkadaşlar bu tür sorularda soru size A'yı sorduğu için diğer bilinmeyeni yani B'yi yok etmeye çalışalım. Planımızı bunun üzerine kurguluyoruz. B'yi nasıl yok edebiliriz? Ve taraf tarafa toplama işlemleriyle olmaz. Çünkü burada 4B var, alt tarafta 2AB var. A ile B birlikte çarpılmış. Peki şu dikkatimizi çeker mi acaba? 4B'yi sol tarafa atalım ve sol tarafa geçince bu eksi olarak geçecek. Şu arada bir eşittir olacak, eksi 15 olacak. Ve bunlar arasında ikiler ortak. Bir iki parantezini alarak yazarsak a kare eksi 2b kalır. Bu da eksi 15'e eşit. Şimdi alt tarafta da 2ab'yi yine sol tarafa atalım. Eksi geçirelim. Sağ tarafta bir artı 60 var. Burada da sevgili arkadaşlar birer a parantezini alalım. A parantezinde a kare eksi 2b eşittir 60 oldu. Şimdi dikkat edelim. Parantez içlerindeki a kare eksi 2b'ler ortak. O zaman biz bu iki denklemi şöyle taraf tarafa bir bölersek a kare eksi 2b çarpanları yok olur.
2 bölü a eşittir. Eksi 15 bölü 60. Bunlar da 15'te sadeleşirse 1'e 4. Eksi 1 bölü 4. Burada bir içler dışlar çarpımı yaparsak a eşittir eksi 8 bulunur. Beşinci soruda verilenlere göre 2m eksi n ifadesinin pozitif değeri kaçtır? Arkadaşlar burada 16 sayısı 2'nin 4. kuvveti. Paydadaki de 2'nin bir kuvveti, sağdaki de 2'nin bir kuvveti. Demek ki burada 2'nin kuvvetleriyle ilgili bir işlem yapmak gerekir. 16'yı 2 üssü 4 diye yazar üstün üstünü çarparsak 2 üssü 4m kare eksi 4mn olur. Şimdi bunun paydasında 2 üssü 1 eksi n kare var. Bölmede tabanlar eşit. Öyleyse ortak taban yazılır. Payın üstünden paydanın üssü çıkarılırsa bakın bu 4m kare eksi 4mn'den şu 1 eksi n kareyi çıkarıyorum. Eksi 1 eksi eksiden artı n kare. Diğer tarafta 2 üssü 15. Şimdi iki tarafın tabanları eşit ve bu bir denklem. Öyleyse üstler de kendi aralarında birbirine eşit olmak zorunda. Şuralar bakın eşit. Şimdi onu toparlayalım. 4m karemiz var. Hemen yanında eksi 4mn var ve bir de artı n kare var. O yanındaki eksi 1'i de diğer tarafa artı 1 olarak atalım. O da 16 olsun. Burada sevgili arkadaşlar 4m kare n kareyi şöyle 2m 2m biçiminde n kareyi de eksi n eksi n yazarsak ortadaki eksi 4mn'in geldiğini görürüz. Bu da 2m eksi n ile 2m eksi n'in çarpımından 2m eksi n'in karesine o da 16'ya eşit. Karesi 16 olan sayı ya 4'tür ya da eksi 4'tür. Bizden aynı 2m eksi n'i istemiş zaten dikkat ederseniz. Onun da pozitif değerini istediği için cevap tabii ki artı 4 olmalıdır. Altıncı soruda verilen ifadenin en sade hali aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar aslında bu soruda şu dikkatinizi çekiyor olabilir. 6 bölü x ifadesi 2 bölü x ile 3 bölü x'in çarpımıdır. Hatta önlerine eksi koyarsak ortadaki eksi 5'i verdiğini de görebiliyorsunuz. Ancak bunu göremeyebilirsiniz. Yani bunu soruda dikkatinizi çekmeyebilir bu detay. O zaman uzun yolu nasıl kullanırız onu söyleyelim. Şöyle paydalarına 1 koyalım. X'lerle genişletelim. X ile x'in çarpımından x kare. Şurada bir eksi dağıtınca eksi 5x olacak. Yanında bir artı 6 bölü x bölü paydaya gelelim. Burada da yine payda eşitlemelerimizi yapalım. Şöyle x'lerle x eksi 2 bölü x çarpı buradan da 3 eksi x geliyor bakın payda eşitlediğimde bölü x gelir. Şimdi bunu düzenleyelim. Arkadaşlar birinci kesir olduğu gibi yazılır. İkinci kesir ters çevrilerek birinci ile çarpılır. Bunu yaparken bir taraftan da x kare eksi 5x artı 6'yı çarpanlara ayırarak yazalım. X kareyi x x artı 6'yı eksi 3'e eksi 2 diye yazarsam çarpımları 6'yı toplamları eksi 5'i veriyor. Demek ki pay kısmı x eksi 2 çarpı x eksi 3 paydasında x var. Bu birinci kesrimizdi.
Şimdi ikinciyi ters çevirerek çarptık. X çarpı x bölü x eksi 2 çarpı 3 eksi x. Burada arkadaşlar ifade tamamen çarpma şekline döndüğü için pay ve payda arasında ortak olanları sadeleştirebiliriz. Bakın birer tane x gitti. Birer tane x eksi 2 gitti. Şurada x eksi 3 ile 3 eksi x birbirinin eksi katıdır. Bunlar sadeleşirler ancak bir eksi 1 çarpanı bırakırlar. Çünkü birini mesela 3 eksi x'i eksi parantezinde x eksi 3 olarak yazıp x eksi 3'leri götürüp eksiyi bırakırız. Bir de burada x var. X'i eksiye böldüğümüzde sonuç eksi x olur. Doğru cevap B şıkkı. Yedinci soruda verilen ifadenin en sade hali aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar a küp artı b küpü 2 küp toplamından a artı b çarpı a kare eksi ab artı b kare biçiminde yazabilirim. Diğer taraftan 1 bölü a eksi 1 bölü b var. Haydi eşitleyelim. B ile ve a ile genişletirsem b eksi a bölü a çarpı b yapar. Şimdi payda kısmına geleceğiz. Onu toparlayalım. Arkadaşlar burada da b'nin paydasına 1 koyup b ile genişletirsek a kare eksi b kare. Şuradan bakın a kare var. Eksi b kare gelecek diğerinden. Onu da 2 kare farkıyla a eksi b çarpı a artı b biçiminde yazalım. Bunun paydasında bir b var, ortak b çarpı. Şimdi a eksi b artı b kare bölü a ifadesinin paydasına 1 koyup onu da a ile genişletelim. Orası da a ile a'nın çarpımından a kare, a ve eksi b'nin çarpımı eksi ab ve artı b kare bölü a. Şimdi bunu toparlayacağız. Birinci kesir aynen yazılıp ikincisi ters çevrilir çarpılırı uyguladığımızı düşünelim. Orayı biraz hızlı düşünelim arkadaşlar. Bakın işlemi yaptığımızı düşünün. A artı B'ler buradan gidecek. A kare eksi AB artı B kareler buradan gidecek. Paydalardaki A'lar kendi aralarında, paydadaki B'ler de kendi aralarında giderse işlemin sonucu yukarısı için B eksi A'ya, aşağısı için de A eksi B'ye eşit. Şimdi buradan da dikkat ederseniz biri diğerinin eksilisidir. O zaman ben yukarıyı şöyle bir eksi 1 parantezinde A eksi B şeklinde yazarsam A eksi B'leri de götürürsek cevap eksi 1 olur. 8. soruda verilen ifadenin en sade hali aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar x küpün paydasına 1 koyalım. Bunu x ile yine x'in paydasına 1 koyalım x ile. Buradaki x'in paydasına 1 koyup x ile genişletelim. O zaman x çarpı x, x üssü 4, yanında bir eksi 1 var. X üssü 4 eksi 1 bölü ortak payda x bölü. Burada x çarpı x, x kare, yanında bir artı 1 var. X kare artı 1 ortak payda x çarpı. Yine bunu x ile genişlettiğimde 1 eksi x kare bölü x oldu.
Şimdi birinci kesri olduğu gibi yazalım. X üssü 4 eksi 1 bölü x, ikinciyi ters çevirerek çarpalım. X çarpı x bölü x kare artı 1 çarpı 1 eksi x kare. Arkadaşlar yukarıda x üssü 4 eksi 1'e 2 kare farkı kullanabiliriz. X karenin karesi bakın bu x üssü 4. O zaman x kare eksi 1 çarpı x kare artı 1 yanında x çarpı x bölü paydasında x, x kare artı 1 çarpı 1 eksi x kare. Şu x kare artı 1'ler direkt olarak gider. X'lerden biri yine direkt olarak gider. Şimdi şuna dikkat edelim. X kare eksi 1 ile 1 eksi x kare birbirinin eksilisi. O zaman ben şu 1 eksi x kareyi eksi parantezinde x kare eksi 1 şeklinde yazıp x kare eksi 1'leri yok edeyim. Yukarıda sadece x, aşağıda da eksi 1 kaldığına göre bu işlemin sonucu eksi x olur. 9. soruda verilen ifadenin en sade hali aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar parantez içindeki 1'in paydasına 1 koyup bunu a artı b ile, paydadaki 2'nin de paydasına 1 koyup a artı b ile genişletelim. Payda eşitlemeye çalışıyoruz ifadeyi toparlamak için. 6 bölü a'da bir değişiklik yapmadık. Çarpı. Şimdi a artı b ile 1'in çarpımı a artı b, ancak önüne eksi geldiğini unutmayalım sevgili arkadaşlar. O zaman bu ne olur? B vardı. Eksi a eksi b olur. Bu eksi a eksi b gideceği için hemen onu kaldırıyorum ve onun yerine direkt olarak eksi a yazıyorum arkadaşlar. Bölü paydasında da ortak a artı b var. Bölü payda kısmına bakalım. 1 bölü b'ye dokunmadık. Çarpı. Şimdi yine a artı b ile 2'yi çarpıyorum ama eksi olduğuna dikkat edelim. O işlemi de yazayım. Tekrar toparlayıp yazacağım. 2a eksi 2 ile çarpınca eksi 2a eksi 2b. Buradan bakın 2a'lar gider. Eksi 2b kalır yalnızca. Şimdi onu silelim ve eksi 2b olarak yazalım. Eksi 2b bölü paydasında a artı b var. Buradan arkadaşlar b bu b'yi, a da şu a'yı götürür. Birinci kesri olduğu gibi yazalım. Eksi 6 bölü a artı b. İkinci kesri de ters çevirerek birincisiyle çarpalım. A artı b bölü eksi 2. Buradan a artı b'ler giderse eksi 6 bölü eksi 2'den aradığımız cevap artı 3 bulunur. 10. soruda verilen ifadenin en sade hali aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar burada şu dikkatimizi çekmeli. Bakın 8 üzeri x, 4 üzeri x. Şimdi x'i de 2 üzeri x'in bir kuvveti. O zaman biz 2 üssü x gördüğümüz yere a diyelim. Diğer taraftan bunun eksi kuvvetleri de var. O zaman 2 üzeri eksi x gördüğümüz yere de b diyelim. Soruda tekrar tekrar aynı işlemlerle uğraşmamak için bu şekilde yazıyoruz. O zaman 8 üzeri x dediğimiz şey 2 üzeri x'in kübü olacağından a küp artı 8 üzeri eksi x de haliyle b'nin kübü olacak. Bölü payda kısmında a kare artı b kare eksi 1 var. O 1'i en son toparlayabiliriz. Hatta aslında 1'in yerine 2 üssü x ile 2 üssü eksi x'in çarpımından bakın bu ikisini çarparsak a çarpı b'ye bunun da 1'e eşit olduğunu görebiliriz. Bu nedenle 1 gördüğüm yere hemen a çarpı b yazabilirim. Diğer taraftan artı 8 üzeri x var. Yine bunun yerine a'nın kübü eksi b'nin kübü bölü a kare artı b kare artı a çarpı b yazalım. Şimdi küp açılımlarını uygulayalım. Sadeleştirme formülünü kullanacağım. A küp artı b küpün yerine a artı b çarpı a kare eksi ab artı b kare bölü payda kısmında da a kare eksi ab artı b kare olduğuna dikkat edelim. Sadece yerlerini düzenleyerek yazdım. Bakın bu paydayı şuraya. Bunun aynısının şurada olduğunu görüyorum. Geriye a artı b kalacak. İkincisinde fark formülünü kullanalım. A eksi b çarpı a kare artı ab artı b kare. Paydaya geçip baktığımda a kare artı ab artı b kareyi görüyorum. Yine buradan bakın a kare artı ab artı b kareler gider. Birincisinde a artı b kalmıştı. İkincisinde a eksi b. Buradan da b'leri götürürsek aradığımız cevap 2a olur. Bizim a dediğimiz şey 2 üssü x'ti. Şimdi bunun yerine yazalım. 2 çarpı 2 üssü x. Çarpmada tabanlar eşitse üstler toplanır. Cevap 2 üssü x artı 1 olur D şıkkı. 11. soruda verilen ifadenin en sade hali aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bir payda eşitlemesi yaparsak nelerin birbirini götürdüğünü çok kolay görebiliriz. Bakın burada birinciyi x artı 1 ile ikinciyi de x ile aynı şeyi diğerine de uygulayalım. X ile ve x artı 1 ile genişletelim. Şimdi x artı 1 ile x artı 1'i çarparsak bu x artı 1'in karesi olur. Açarak yazalım. X kare artı 2x artı 1 nasıl olsa paydalar eşit olacak diyerek bu 4 ile x'in çarpımını da bundan çıkaralım. Eksi 4x bölü paydası x çarpı x artı 1. Bunu açmıyorum. Çarpma şeklinde bırakıyorum ki sadeleştirme ihtimali olduğunda kolayca sadeleşebilsin. Şimdi arada bir bölme işlemi var. Bu bölmenin sol tarafını olduğu gibi yazdım. Sağ tarafını düzenleyip ters çevirerek çarpacağım. Hemen peşin peşin şuraya bir çarpmayı koyalım. Düzenlenmiş halini ters çevirip çarpacağım arkadaşlar. Düzenleyelim öncelikle. Şurayı bakın kendi içinde düzenliyorum. Sağ tarafa doğru yazalım. 2 ile x'in çarpımından 2x, x artı 1 ile eksi 1'in çarpımından eksi x eksi 1 bölü x çarpı x artı 1. Buradan arkadaşlar x eksi 1 bölü x çarpı x artı 1 olacak. Ve şimdi bu bulduğumuz şeyi ters çevirerek çarpıyoruz. Paydayı paya geçirdik. X çarpı x artı 1. Payı da paydaya geçirdik. X eksi 1. Şimdi şu x çarpı x artı 1'leri sadeleştireceğiz.
X kare var. Artı 2x ile eksi 4x eksi 2x yapar sevgili arkadaşlar. X kare eksi 2x artı 1. Paydamızda da x eksi 1 var. Şimdi şu x kare eksi 2x artı 1 denen şey x eksi 1'in karesidir. Bunun da paydasında x eksi 1 var. Birer tane x eksi 1'i sadeleştirirsek aradığımız cevap x eksi 1 olur. 12. soruda verilen ifadenin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar yine çok 4 üzeri x, 4 üzeri y bunlarla çok uğraşmak yerine şöyle yapabiliriz bakın. 2 üzeri x gördüğümüz yere a yazalım. 2 üzeri y gördüğümüz yere b yazalım. O zaman 4 üzeri x dediğimiz şey a'nın karesi olur. 4 üzeri y dediğimiz şey de b'nin karesi olur. Böylelikle sadeleştirmemiz biraz daha kolay olur. Şimdi şurada 4 üssü x görüyoruz. A'nın karesi artı. Şimdi şuraya dikkat edelim. 2 üzeri x artı y artı 1. Bunu sevgili arkadaşlar 2 üssü x, 2 üssü y ve 2 üssü 1 biçiminde yazabilirim. Çarpmada tabanları eşitse üsler toplanır kuralından böyle yazıyoruz. 2 üssü x a demek. 2 üssü y b demek. A çarpı b bir de çarpı 2 var. Yani artı 2ab var. Artı 4 üssü y dediğimiz b kareydi. Bölü paydaya geçelim. Paydada da 4 üzeri x var. O a'nın karesiydi. Artı. Şimdi 2 üssü x artı y'yi de 2 üssü x çarpı 2 üssü y diyelim. Yani şurası a, burası b. A çarpı b. Şimdi toparlıyorum. Yukarının üst tarafın a kare artı 2ab artı b karenin a artı b'nin karesi olduğunu görüyoruz. Bunu a artı b'ye çarpı a artı b yazalım. Paydada da bir a parantezinde a artı b dersek a artı b'ler birer tanesi giderse cevap a artı b bölü a olur. Şimdi a dediğimiz şey 2 üssü x artı b dediğimiz şey 2 üssü b dediğimiz şey bakın burada 2 üssü y idi. Arada bir artı işareti var. Bölü a var. A dediğimizde 2 üssü x. Bunu ayırabilirim arkadaşlar. 2 üssü x'i 2 üssü x'e böldüğümde 1 artı 2 üssü y'yi de 2 üssü x'e böldüğümde bölmede tabanlar eşit. Üstler çıkarılır. Tabii ki payın üstünden paydanın üssü çıkarılırsa 2 üssü y eksi x kalır. Bu durumda cevap 1 artı 2 üssü y eksi x yani C şıkkı. 13. soruda verilenlere göre x'in pozitif değeri kaçtır? Arkadaşlar x küp artı 1'i 2 küp toplamından x artı 1 çarpı x kare eksi x artı 1 şeklinde yazabilirim. Bölü x kare artı 2x'i x parantezinde x artı 2 yazarsak burada da bir bölmemiz var. Bunu hemen ters çevirip çarpalım. Paydayı paya yazacağız. Payı da paydaya. Burada x kare ortak parantezini aldığımızda birincisinden x kare, ikincisinden 4 kalıyor. X kare eksi 4. Bakın şöyle kaldı orası. X kare parantezini aldıktan sonra x kare eksi 4. Şimdi bu x kare eksi 4'ü de 2 kare farkından x eksi 2, x artı 2 şeklinde yazalım. Bölü Şu üst tarafı da düzenleyip payda kısmını yazacağız. Önce birer tane x ortak, x parantezini alalım. Geriye x kare eksi x artı 1 kalacak ki burada daha fazla yapılabilecek bir şey olmadığı için onu olduğu gibi bırakıyorum. Zaten bu ifade yukarıda bir çarpan olarak mevcut. X artı 2'ler yine aynı şekilde sadeleşir. Şuradan x karenin bir x'i ile paydadaki x'in biri sadeleşir. Geriye kalan ifadede x artı 1 var. Şöyle x artı 1. Yanındaki x'lerden biri de paydadaki x'lerden birini götürecek ve o zaman x artı 1 bir de x eksi 2 kalmış olacak. X artı 1, x eksi 2. Bu çarpma 10'a eşitmiş. Şimdi bunu tahmin ederek de bulabilirsiniz ama normal işin rutinini kullanmış olalım sevgili arkadaşlar. Dağılma özelliğini yapalım. X çarpı x'ten bir x karemiz gelecek. Şuradan bir eksi 2x, buradan da artı 1x'ten eksi x olacak. Buradan bir eksi 2 gelecek. Eşittir 10. Şimdi onu sol tarafa atalım. İkinci derece denklem şeklinde yazalım. Bunu çarpanlara ayırırsak x x eksi 4'e artı 3 dersek x eksi 4 çarpı x artı 3 eşittir 0. Bunun 0 olması için x'in ya 4 ya da eksi 3 olması gerekir. Bana pozitif değerini sorduğu için cevap artı 4 olacak. 14. soruda A farklı B olmak üzere A kare artı 1 bölü B eşittir B kare artı 1 bölü A olduğuna göre A kare B artı AB kare ifadesinin değeri nedir? Arkadaşlar burada bakın şu B kareyi sol tarafa 1 bölü B'yi de sağ tarafa atarak işlemi düzenleyelim. O zaman bu A kare eksi B kare eşittir 1 bölü A eksi 1 bölü B olur. Şimdi A kare eksi B kareyi 2 kare farkıyla A eksi B çarpı A artı B şeklinde yazalım. Diğer tarafta paydalar A ve B. Şöyle biraz bir payda eşitleme yaparsak B eksi A geliyor bakın orası. B eksi A. Ortak paydasında bir A çarpı B var. O A çarpı B'yi de ben diğer tarafa içler dışlar çarpımıyla çarpan şeklinde atayım. Bakın şu paydasında A çarpı B vardı. Eşitliğin diğer tarafına yazdım. Şimdi buradaki A eksi B ile B eksi A birbirinin eksilisi sevgili arkadaşlar. A da B'den farklı olduğu için A eksi B sıfırdan farklı bir sayıdır. Dolayısıyla iki tarafı A eksi B ile sadeleştirirsem sol tarafta A çarpı B A artı B kalır ama sağ tarafta eksi 1 kalır. Evet bunlar gitti ve biri diğerinin eksi katı olduğu için eksi 1 çarpanı kaldı. Şimdi bize sorulan soruya bakalım. Bakın bu A ve B'lerin ortak olduğunu görüp A çarpı B parantezini alırsam birinci terimden A, ikincisinden B kalır. Zaten bana sorulan soru tam olarak benim bulduğum şeymiş. Dolayısıyla doğru cevap eksi 1 olacak. Cevap B şıkkı.
15. soruda x artı y sıfırdan farklı olmak üzere verilen eşitliğe göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar yine bir basit bir düzenleme yapalım. Bakın bir payda eşitlemesi yapalım. Şunu x kare ile ikincisini y kare ile genişletelim. Sağ tarafında birincisinin paydasını y ile ikincisini x ile genişletiyorum. Şimdi x kare ile x'in çarpımından x küp artı y kare ile y'nin çarpımından y küp, ortak paydası da x kare çarpı y kare eşittir. Diğer tarafa gelelim. Y ile 1'in çarpımından y, diğer tarafta x ile 1'in çarpımından x, ortak paydamız da x çarpı y. Şimdi eşitliğin iki tarafını bir sadeleştirilebileceğini görüyoruz. Daha açık ifade etmek için öncelikle şu x küp artı y küpü açalım. Bu x artı y çarpı x kare eksi xy artı y kare biçiminde çarpanlara ayrılır. İçler dışlar çarpımından şu x çarpı y'yi bu tarafa çarpma olarak gönderiyorum. Çarpı x çarpı y eşittir. Diğer taraftan da x artı y ile x kare çarpı y kare çarpımı bulunmakta. Arkadaşlar eşitliğin iki tarafında x artı y çarpanı var ve soruda başta neden x artı y'nin 0 olmadığını buradan dikkat edebilirsiniz. Çünkü x artı y 0 olursa bu ifade direkt olarak her türlü durum için eşitlik gerçekleşecek şekilde yazılabilir. Yani x'in y'nin özel bir durum olması gerekmez. Şimdi o zaman iki taraftan x artı y'leri sadeleştirirsek geri kalan ifadede de birer tane x, birer tane de y sadeleştirilebilir. Ve elimizde şu kalır. X kare eksi xy artı y kare eşittir x çarpı y. Bu x çarpı y'yi sola atalım. X kare eksi 2xy artı y kare eşittir 0. Bunun da sevgili arkadaşlar x eksi y'nin kare açılımı olduğunu görüyoruz. Bunun 0 olabilmesi için x eksi y'nin 0, dolayısıyla x'in de y'ye eşit olması gerekir. Doğru cevap A şıkkı. 16. soruda x kare eksi xy eksi 2y kare eksi 2x artı 4y ifadesinin çarpanlarından biri aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar şu 3 terimliğe bakın, dikkat edelim. X kareyi x x eksi 2y kareyi de eksi 2y'ye 1y şeklinde açarsam çarpımları eksi 2y kareyi ve çapraz çarpım toplamları da eksi 1 xy'yi veriyor. Öyleyse x eksi 2y çarpı x artı y biçiminde yazabilirim bu 3 terimliği. Yanındakine de bir eksi 2 parantezini alalım. Eksi 2 parantezinde x eksi 2y. Şu anda bakın x eksi 2y'lerin ortak olduğunu görüyorum. Bunun parantezine alırsam geriye x artı y kalacak birinci terimden, ikincisinden de eksi 2 kalacak. Öyleyse burada çarpanlarından birini sormuş. Bakın şıklarda x artı y eksi 2'yi A şıkkında görüyoruz. Arkadaşlar bu testimizin de çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki testin çözümlerinde görüşmek üzere.